Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Mr. Hopp's Playhouse oynayacağız. Evet, sesi birazcık kısacağım. Evet arkadaşlar, ben bu oyunda aslında oynamıştım ama sonradan kapatmak zorunda kaldım. Bu yüzden yeni new game diyeceğim. Yani yeniden oynayacağım. Evet, bu kısımları biliyorum. Koşmak için double tap ama çok uzun süre koşamıyorsunuz. Bir kısma kadar biliyorum ama bir kısımdan sonrasında bilmiyorum. Baba, Mr. Hop'u bu gece alabilir misin? Beni korkutuyor. Korkak olma Robbie. Nana böyle düşündüğünü söyleyince sen bir şey bir şey. Neyse. Senin gece lambanı açık tutacağım diyor. Böyle şeyler diyor. Ben tam okuyamadım o kısımda, hızlı geçiyor. Anne, baba. Bu kısımları bildiğim için korkmuyorum arkadaşlar. <laughs> Ama ilk baktığımda birazcık ürpermiştim. Şimdi. Uy. Tamam, biliyorum. Arkadaşlar, bu oyuncakları oynayacaksınız eğer basmayın çünkü ses yapıyorlar ve Mr. Hopp sizi duyabilir. Bu yüzden dikkatli olun. Oyuncaklara basmamaya çalışın. Evet, basmadım. Evet, burada da annesi Jenna, babası David, ben Ruby ve şurada da Mr. Hopp var garip bir şekilde. Bu kısımlarda korkmuyorum çünkü zaten az önce ben bu kısımları biliyordum. Az önce baktım çünkü. Oo. Hı? Arkadaşlar, ben bu en son gelmemiştim. Da Mr. Hopp var. Hareket edemiyorum. Yardım edin, hareket edemiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, dur da geldi.
Aa, Mimicry mi oynuyorsun?
Ne Mimicry ya?
Ne oynuyorsun?
Kör müsün? Sen bilmezsin. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Bekleyin, ben geleceğim ama niye hareket edemiyorum ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, şimdilik görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeniden döndüm. Tamam. Dilimizi seçtik. Tamam. Korkunç şeyler çeviriyor. Tamam. Evet, yeniden. Arkadaşlar, ben oraya girmeyeceğim.
Çünkü bize bir şey yaptı yani çünkü. Hareket edemedik. Bu yüzden ben oraya girmeyi artık düşünmüyorum. Oraya bir daha girmeyeceğim. Ama eğer oyunu siz oynayacaksınız, bakabilirsiniz ne olduğuna. E tamam abi, bu kısımda biliyoruz zaten. Yeniden mi oynayacağım? Tamam, anladık. Oyuncaklar ses yapıyor. İyi. Tamam, anladık. Oyuncaklar çok ses yapıyor. Allah. Geçtik arkadaşlar. Bu resme de hemen böyle baktık, geçtik. Tamam, gidelim. Eh. <laughs> Allah, az kalsın. Ses çıkarttım sandım. Ay ay. Ya çok ses çıkartıyorsunuz. Anne, baba neredesiniz? Yatağa geri dön. Tamam. Ay. Aman hep ses çıkarttık. Mr. Hopp. Evet, bu kısmı yine bildiğim için. Evden kay. Evden hemen çık. Tamam. Yine aynı şeyleri yapacağım. Uy. İyi eğildim. Nerede ya? Neredesin? Oh my God. Ah. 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 Tamam, geçtik. Ay. Ah, ben hala geliyorum ya. <laughs> Git hadi. Tipe bak ya. Hiç daşvana bile benzemiyor. Abi bekle, şurada telefon var, onu alabiliyoruz. Yok. Şöyle eğildim ben. O telefonu almayı düşünmüyorum ama alsam ne olur? Ama büyük ihtimalle ses çıkarabilirim. Bu yüzden almayacağım. Tamam. Oldu. <clears throat> Anne. Hobby'nin annesini ara. Niye? Yaramazlık mı yapmış? Bazı kapılar için anahtar gerekiyor. Aa, anahtar buldum. Kaçabiliyor muyum? Bu onun anahtarı değilmiş. Tamam. Git hadi. Nerede? Uy. Allah! Göründük. Oh, korktum ama. Acayip korktum, acayip korktum. Acayip, acayip, acayip. Çok acayip korktum gerçekten. Uy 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 uy. Nerede? Hadi. Aa. Gel hadi. Gelmiyor mu? Uy. Allah. Ya nasıl? Ama beni nasıl gördü bu? Bak videoyu bitirmek istemiyorum çünkü. Videoyu bitirmek istemiyorum yani. Daha oyuna <laughs> yeni başladık. Hobby'nin annesi niye arıyorum Allah aşkına ya? Anneni bırak git şuradan. Buradan ben görebilirim. Uy uy uy. Gittin oradan. Okey tamam abicim. Peki geriye gitmeyeceksem? Olmuyor böyle. Şu Mr. Hopp da gelmedi ya. Hı, hı, hı. Geldin mi? Yok. Korkuyorum ya. My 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 obi. Dur işte. Hadi bakayım git oradan.
Ah! Ya ses çıkarttık galiba ya. Ses çıkartıyorum ben galiba. Aman da aman. Mr. Hopp sana bela mı veriyor? O zaman 15 saniyeliğine görünmez olabilirsin. Bunu alacağım.
Aradığın ürünlerde 7/24 iyi fiyat Hepsiburada'da.
Tamam, anladık. Evet, şu anda görünmeziz. Artık Mr. Hopp bizi göremez şimdilik. Ama birazcık hızlı olsam çok iyi olabilir. Bekle. Görmezliğim bitti, tamam. Ya burası çok karanlık. Niye burası bu kadar karanlık? Tape recorder. Anlamadım ama. Kasetleri bul. Ana şimdi de kaset bulacağız ya. Şuna bak. Bir de kaset bulmadığımız kalmıştı. Bundan çıktım. Hı? 18 Nisan diyor. Olabilir. Şöyle şuralarda bir bakayım. Bu aralarda hiçbir şey yok galiba ya. Arkadaşlar, bu aralarda ben hiçbir şey bulamadım. Yine niye buraya yine geldim ki? La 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 la. Biz niye direkt bu evden çıkmıyoruz Allah aşkına ya? Benim gideceğim illa kaset bulmam mı gerek yani? İlla kaset mi bulayım istiyorsunuz? İyi tamam peki, kaset bulayım ben de. Tape. Uy. Aman istesen de göremezsin ki, bulamazsın beni burada. <laughs> Geri git. Allah Allah. Yuh, geri gidilmiyor.
Uy uy. Oğlum sen beni buradan nasıl görmüyorsun Allah aşkına? Ben acaba kasetleri burada mı arayacağım ya? Olabilir. Neyse. Şimdi etrafta hiçbir kaset göremiyorum. Buradan da gidiş yok zaten. Ne oluyor ya? <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi o bir şeyler oldu. Çarpıldı galiba. Elektrik çarptı. <laughs> Neyse. La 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 la. Bekle. Buraya geldiğimizde anniversary diyor. 18. April yani 18 Nisan. Anniversary ne demek bilmiyorum ama bundan böyle bir şey yapabiliyor muyuz acaba? Yok, hiçbir şey olmuyor. Merhaba. Sen tam ben geldiğim zaman mı geliyorsun? Ödümü patlattın ya. Korktum bir anda geldin diye. Tamam anladık. Kasetleri bul. Kasetleri bulmam gerek. İlla gideyim kaset bulayım ben de. İşim gücüm yok, kaset bulacağım. Uy. Oh my god. Şöyle şöyle şöyle. Hadi ama nerede? Biz burada bir şey arıyoruz ama. Uy. Ya abi cidden ciddi misin ya? Bir karşı tarafa geçmek istiyorum. Belki orada bir şey vardı. Ama bence neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar videomuzdan yeter. Bayağı bir yaptık zaten. Hatta ilk bölüm için ilerlemeye bayağı bir kaydettik sayılabilir bence. Sizce nasıl arkadaşlar? Her neyse bugünlük bu videomuzdan da bu kadar olsun. Çünkü arkadaşlar bulamıyoruz yani kasetleri. Hiçbirini bulamadım. Nasıl bulunuyor onları da bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, bu Mr. Hopp's Play House'un part 2'sinin de gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. O zaman diğerki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve sağlıcakla kalın. Gel öldür çıkışı. Neyse. Aa, karşıya geldim. He, karşıya gel. Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere ve bay bay.